Sen mi anlatacaksın? <laughs>
Keşke.
Bu videoyu size Özgür anlatacakmış arkadaşlar. Size ara öğünde ne vereceksin ara öğünde? Dondurma.
Vallahi aklına ne geliyorsa veririm.
Ben badem verirdim.
Onu verebilir işte. O yüzden ne verirdin?
Ben badem verirdim.
Bademi görüyorsunuz işte. İki ayrı kol şu anda ayrılan yani bana. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün en önemli konulardan bir tanesi. yüz bin milyon tane sorduğunuz soruların bağlandığı tek nokta olan bölgesel zayıflamadan bahsedeceğiz. Şimdi bir grup der ki bölgesel zayıflama yoktur. Bir grup der ki bölgesel zayıflama vardır. Şimdi bunun aslında nasıl bakıldığıyla alakası var. Çünkü biz zaten kolumuz, başımız, bacağımız, gövdemiz, karnımız aslında belirli bir bölgeden oluşuyoruz. Dolayısıyla karnınızı zayıflattığımda karın bölgesinden zayıflamış oluyorsunuz. Basenlerinizi zayıflattığımızda basen bölgesinden zayıflamış oluyorsunuz. Beslenme total body'dir. Yani bütün bedenin zayıflamasıdır. Doğru. Ama aslında siz zayıflarken yüzünüz çökmediğinde, istediğimiz kadar göbek veya işte basenden götürüp kollarımız çok gitmediğinde bu bölgesel zayıflamayı gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Diğer türlü herkesin yüzünün çökmesi, herkesin bir kolunun gitmesi, bacağının kalması, sadece göbeğinin gitmesi, poposunun kalması gibi bir sürü saçma sapan şey ortaya çıkardı. Yani bölgesel zayıflamadan kastımız şu aslında. Aslında biz basen bölgemizi zayıflattığımızda buna bölgesel zayıflama diyoruz. Ha şu var mı? Sadece basenim zayıflasın. Bu yok. O basen zayıflarken mutlaka göbekten, koldan ya da bacaktan da gidebilir. Ama Nilay Keçeci'ye vakti zamanında sadece ayak bileğimi zayıflatın lütfen diye gelip gerçekten ayak bileklerini zayıflattığım insanlar oldu. Bunun da üstü ya yaptım çünkü yani hani diyemeyeceğim yapmadım diye. Bunu da buradan bir not olarak vereyim. Bunu söyledim ya hemen şu gözü gözü şey yap böyle. Göz böyle gelsin gitsin ki böyle <laughs> nazar değmesin. Ben evet ya ben çünkü nazar şeyim ben ya. Nazar loading bana hep değil mi? Nazar savar değil ben, çeken ben. Yani hep ama. Şimdi bölgesel zayıflamada doğru olan besinler nelerdir? Ya da bölgesel nasıl zayıflarsınız? Esas konumuza gelelim. Bölgesel zayıflama için özellikle bazı makalelerde göbek bölgesindeki yağlanmanın, o adipoz dokudaki oluşumun badem ve yoğurt türevleriyle bir tık daha durdurulabileceği, hatta azaltılabileceğine dair makaleler vardı. Biz zamanında okulda okuduğumuz zamanlarda özellikle badem ve özellikle yoğurt karışımlarını ara öğünde tüketen insanlarla yapılan çalışmalarda göbek bölgesinden zayıflamanın daha hızlandığını okumuştuk. Ama özel bir basen için ya da özel bir kol için tabii ki bir besin yok. Bunlarla ilgili bir metot da yok. Yani kalkıp şunu yapamazsınız, kolumdan zayıflamak istiyorum, iki öğün besle beni. Hayır. Bu tamamen diyetisyeninizin, uzmanınızın ya da doktorunuzun tecrübesine kalmış bir şey. Siz düzenli besleneceksiniz. E, Akdeniz tipi gideceksiniz. Bazen intermittent gideceksiniz ama ara öğün alacaksınız. Yani çok yoğun spor yapıyorsunuzdur. Yoğun sporlarda sabah, öğlen, akşam gidebiliriz. İlla ara öğün almamıza gerek yok.
Ama yoğun sporların haricinde, hatta bazen düzgün zayıflayabilmek için aralarda bile ara öğünleri koymamız gerekebilir. Özellikle bölgesel zayıflamayı destekleyebilmek istiyorsanız mutlaka basenden zayıflamak isteyen insanların yürüyüş yapmaları gerekiyor. Yani bacak bölgelerinin zayıflaması için yürüyüş ve koşu şarttır arkadaşlar ama şu değil. Ben her gün on bin adım atıyorum, işe gidiyorum, geri geliyorum. İşte ne bileyim bir saat yürüdüm, geri döndüm ama öylesine yürüdüm. Bu sizin yağ yakımınızı hızlandırabilir. Bu sizin günlük enerjinizi ve aktivitenizi aslında yerine koyabilir. Ama bu sizin bacak bölgenizi inceltemez. Neden? Çünkü basen bölgesinin erimesi için daha böyle jogging tarzı şeylere ihtiyacımız vardır. Yani biraz koştuk, biraz yürüdük. Biraz koştuk, biraz yürüdük. dört kilometre hızla gittim, iki kilometreye düştüm. Daha interval egzersizler aslında. Koşuyu mutlaka katmak zorundasınız. Yürüyüşleri mutlaka ritim olarak değiştirmek zorundasınız. Bu aslında bizim basen bölgemizin incelmesi için ana kuram, yani spor. Ama tabii ki beslenme sisteminize dikkat edin. Özel bir besin yok sadece. Yıldızlı besinler aslında zayıflamayı desteklerken bölgesel yardımcı olabilir. Onlardan göbek için makaleleşmişler belki badem ve yoğurt ama diğerleri için ben şöyle bir şey söyleyebilirim. Totaldeki yağ dokunuzun düşebilmesi için her daim ananas çok iyi bir besindir. Somon tüketebilirsiniz. Kapya biber çok iyidir, elzemdir. Aynı zamanda tüm bunların içerisine çörek otu ve keten tohumu katabilirsiniz. Yani yemeklerde kullanılmak üzere. Aynı zamanda muz hem serotonin dengenizi destekler hem potasyum dengenizi destekler. İyi bir ara öğündür ve bölgesel zayıflamanıza da yardımcı olabilir. Ananasın, çeri domateslerin ve tatlı patateslerin P C O S'ta dahil bölgesel zayıflamaya yardımcı olabileceği, yani genel zayıflamaya yardımcı olabileceğine dair makaleler okumuştuk. Dolayısıyla aslında bu saydığım özel besinleri bölgesel zayıflamadaki yıldız besinler gibi düşünün. Ama siz kendi diyetinizi yapın, sporunuzu güzelce yapın, kol çalışın, bütün beden çalışın, göbek çalışın, basen çalışın ama özellikle basen için yürüyüş, koşu. Tabii ki özel bir besin yok. Göbek için evet istediğiniz gibi spor yapın, yağ yakın ama göbek için badem ve yoğurdu dikkatle kullanın. E, kol için, yüz için, onun bunun için belki özel bir besin yok ama totalde zayıflatırken sizi gerçekten size destek verebilecek ve hızlı zayıflatabilecek olan badem, yoğurt, ananas, somon, kapya, çörek otu, keten tohumu ve muzdan faydalanmaya çalışın. Yani bölgesel zayıflamanın çok zor olduğunu düşündüğünüzü biliyorum ama bununla ilgili de Instagram'da harika bir post var. Ee, sevgili Selin vardı. Yıllar oldu. Sen hatırlarsın belki Selin'le. Üstü incecik, sadece basenleriyle geldi ve dedi ki Nilay Hanım bu basenlerden kurtulamıyorum. Bunlar bende genetik. Ben de dedim ki aşkım öyle bir şey yok. Onlardan <laughs> kurtulabiliriz. Sadece dediklerimi yapacaksın. Sonra Selin tam iki ay benimle çalıştı. Bir ayda koruma yaptı. Üç ay. Üç ayda sanırım on iki kiloya yakın bir kilo verdik. Yanlış hatırlamayayım. İyi bir kilo verdik.
Bacakları incecik oldu ve görenler inanamadı. Ya illa biz bacak inceltince operasyon yaptırdı zannetmeyin arkadaşlar. <laughs> Rica ediyorum, Aslıcığıma da dediniz operasyon mu diye. İnsan düzenli beslendiğinde, insan güzel spor yaptığında zayıflar. Gerek kalmaz bunlara. O yüzden benim sayfamda da böyle şeyleri çok görebilirsiniz. Sizi çok motive edebilir. Mutlaka Instagram sayfamı takip edin. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yürüyüşünüzü kendi ritminizin üstüne çıkartın dedim. Bu ne demek oluyor aslında? Atıyorum günde kırk dakika yürüyen birinin kırk beş elli dakikaya çıkması, bir saat yürüyen birinin bir saat on dakikaya çıkması. Ritimsel olarak arttırdığınız gibi süre olarak da aralıklı arttırın. Bu yağ yakımını destekleyecektir. Ama yirmi beş otuz dakika kesinlikle yürümeniz lazım minimum. Onun üstünü kendi ritminize göre planlayın. Sadece hiç hareket etmeyen bir insansınızdır. Komple koltukta yatıyorsunuzdur. O koltuktan kalkıp hareket etmeniz bile bir yirmi dakika yeter bize. Ama buna alışan vücut bir zaman sonra, çünkü kas hafızası dediğimiz bir şey var. Bir zaman sonra belki onu yarım saat, belki kırk dakika, belki bir saat isteyecek. Bunlara da mutlaka dikkat etmeniz lazım. Ne kadar koşalım? E bunları spor hocaları bilir. Yani aslında yürüyüşünüz, koşunuz, yapacağınız sporlar, sporunuzun tarzı, yöntemi, sıklığı, bunların hepsini spor koçlarınız, spor hocalarınız daha iyi biliyordur. Ben bazı spor hocaları gibi onların işine karışmıyorum. Onlar bizim işimize çok karışıyorlar. Ah ah derin bir yara bende bu. Ama konuşmayacağım şu anda bu yarayı. Ne yaralarım var yani. Açmıyorum bu yaraları. Ben kimsenin işine karışmıyorum. Çünkü ben bilemem. Onlar her zaman daha iyi bilir. Her işi kendi uzmanı bilir arkadaşlar. Her işi. Bunu sakın unutmayın. Mutlaka inandığınız, güvendiğiniz, akademik bilgisi olan insanları takip edin. Ve hani ben nasıl oturup da pilates yaptıramazsam, e, beslenmeyi de bir zahmet bana bırakın. Ya da bize bırakın, öyle söyleyeyim. Bunu da buradan söylemek zorundaydım. Biliyorsunuz benim YouTube videolarım biraz şey oluyor. Böyle sizlerle sohbet ediyorum, dertleşiyorum falan gibi oluyor. Arada da bu laflar geçiyor. Artık sahiplenene. Yarası olan gocunur diyoruz. Başka bir şey diyemiyorum. Hepinizi öpüyorum. Kanalıma abone olun. Bütün nazarları savalım. Şöyle rahat rahat YouTube çekmeye devam edelim. Aslı beni zorlamaya devam et aşkım.
Merak etmeyin, edeceğim.
Öpüyorum. <laughs>